İt beni it, biraz daha sağa doğru itsene. Benim sağıma ama. Heh lan çok ittin. Biraz daha it. Heh çok cuk diye oldu, tamam, müthiş oldu. Selam dostlar, Minecraft Agalarla Hardcore ikinci sezon üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bugün maalesef Basri yok, birkaç kişi vardı. Belki sonradan bölüme dahil olabilir. Geçenki bölümde birazcık maden ve arkadaki görmüş olduğunuz evleri falan yapmıştık. Basri de kendisini yapmış. Birazdan sizlere gösteririm yaptığı çadırı. Bu bölümde bir tane spawner bulmuştuk. Geçenki bölümde ben görmedim daha doğrusu. Basri ile Tolgay bulmuştu. Onların spawner'a X P farm yapacağız ve birazcık keşif yapacağız. Birazcık da hatta videonun geri kalan hepsi keşif olur büyük ihtimal. Etrafı falan dünyayı bir keşfetmemiz lazım. Serinin daha iyi yerlere gelebilmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Video hakkında görüşlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında belirtmeyi ihmal etmeyin. Bunlar önemli şeyler. Geçenki videoya en son baktığımda kırk dört kırk beş like'tı. yüz olmadı ama bence bu bölümde yaparız. Herkes bir like atarsa yüzü bence yaparız. Video arasında ikimizin videosunun çekilmediği tarihte Basri oyuna girmiş. Kendine böyle güzel bir çadır yapmış. Yani zaten demiştik burayı çadır mantığı falan yapmak daha eğlenceli olur diye. Çünkü adada yaşıyoruz. E, e, ihtiyaçlarımız var, işte ağaçtır, yemektir, o tür ihtiyaçlarımız var. Bunların yanında da bu çadır yapmak, hani malzemeyi daha iyi kullanmak için çadır yapmak daha mantıklı oldu. Burada zaten Tolga'nın evi var. Birazcık değil, bayağı bir hayvanları evcilleştirmişler zaten. Bunları bir ara bir öldürürüz, yok ederiz, dünyadan sileriz. Şurada da bir harita var. Bunda galiba sen mi yaptın?
Hı hı.
Bunu da Tolga yapmış. Gayet güzel olmuş. Zaten ilerleyen zamanda. Bunu hatta bir şey diyeyim, hiç şey yapmayalım. Bir tane daha ayrı bir map açalım. Bunu hiç bozmayalım. Hani bu öncesi sonrası falan yaparız. Before after.
Olur, güzel olur.
Burada sandıklar falan işte karma, karman çorman duruyorlar. Şimdi biz onu şeyden bulmuştuk. Neredeydi? Ben girişi unuttum. Maden girişi neredeydi?
Maden girişi bu tarafta değil miydi? Buradaydı da biz kapattık çok zombi geliyor diye. Şimdi onu bulmakla uğraşalım.
Onu, onu bulmamız lazım. Şeyden aynen Freecam'den bir bak.
Dur free cam. Tam altımda ya.
Üçlüydü değil mi?
Aha, burada.
Biz bir gidelim bakalım. Yani spawner ne? Ben spawner da bilmiyorum bu arada. Ne spawner'ı?
Ben de bilmiyorum ki.
Bir gidip bakalım.
Bizim Basri'ye bulduğumuz iskelet gibiydi. Öyle hatırlıyorum.
O da olur. Bir bakarız ya. Tamamdır. Tolgaylar iskelet bulmuşlar. Burada da boş boş chestler var. Biz yine klasik şey kazalım böyle. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz miydi?
Dört kazıyoruz oğlum her tarafa.
bir, iki, üç, dört. E o zaman ka- şey yapmanın mantığı kalmıyor. İçeri girmeyelim o zaman. Dur. Şöyle.
Bura üç mesela. Bura dört.
Benim bildiğim ne kadar büyük yaparsak verim o kadar fazla oluyor.
Normal farmlar dörde dört yapılıyor. Pardon dokuza dokuz yani. Her tarafa dört kazıyoruz.
Biz burayı biraz böyle bir kazalım ya. Bravo. Aferin Tolgay. Muazzam ya. Harika ya. Virtüöz ya. Müthişsin oğlum. Spawner'ı kırmak çok zekiceydi bu arada.
Oğlum vallahi kaptırdım gidiyordu böyle. Spawner olduğunu bile görmedim.
Gel şimdi bir spawner daha bul. Allah'ım.
<laughs>
Of ya oğlum. Neyse ya. Enti. Kapat. Replay'i de kapat. Ya oğlum ya.
Ben diyorum ahraz bu arkadaşımız. Ahraz ahraz. Hadi nereden bulacağız şimdi bir tane daha spawner'ı? <laughs> Arayacağız mı böyle Avel gibi?
Buluruz ya. Çok ararız oğlum. Madende vardı bir tane daha bas.
Ya aramak sorun değil. Bulamamak daha büyük sıkıntı. Bulamayacağımıza eminim, bence bulamayız.
Onun Basri bir tane daha bulmuştu bundan farklı.
Oğlum Basri ne? Spawner şey mi? Dedektörü mü?
<laughs> Bilmiyorum.
Ya Allah'ım ne güzel ben kaptırmışım, kazıyorum.
<laughs> Ama oğlum harbiden hiç fark etmedim ya.
<gasps> Shift'ten elimi çektim mal gibi. O zaman biz yine bir spawner arayalım. Bayağı bir yarım saat falan arayacağız gibi duruyor. Çünkü en yakın oydu. Bir aramaya başlayalım tekrar.
Bul- Bekle dur videoyu.
Lan az önce az önce az önce kapattım kaydı. Nasıl buldun hemen?
Kanka meşalem yok.
<laughs> Hocam hemen hemen bana bir şey at. Oradan uzaklaş, konum at. Konum at ne? <laughs> Şey at. Konum işte, ee, konum.
Eksi iki yüz.
Evet, aynı şey.
Eksi on üç. Gel buraya.
Eksi iki yüz şöyle.
Çabuk ol. Yazıyor ya oğlum. Eksi on üç.
Ya aşağı ineceğim biraz. Bir daha atsana. O Tolgay Bey bulmuş burada. İskelet mi bu da?
İskelet de.
Dur bende şey var.
Ben bayağı farm kurdum.
Lan lan. Of zor yırttım, dört can. Sen tutarsan ben şey yaparım, ışıklandırırım. Bana vurma.
Kanka benim meş kalkan gitti de.
Tamam kapattım ışıklı.
Tamam ben diğer kalkanımı taktım. Bunlar kavga ediyorlar.
Benim canım ne çok az.
Creeper. Patla sen. Patlasana mı? Heh. Tamam.
Tamam. Save.
Burada bir tane daha var.
<gasps> Bu isim etiketi var, aldım onu.
Okey.
Yine isim etiketi. iki tane isim etiketi, isim etiketimiz var. Güzel oldu, tamam. Biz yine tekrar bir farm yapalım. Şimdi dostlar bizim orayı yapmadan önce birazcık obsiden lazım. Bunun sebebi de Nether'a gidip ruh kumu toplayacağız. Ruh kumu olmadan e, iskeletleri yukarıya çıkarıp kesemeyiz. O yüzden buradan birazcık obsiden toplayıp Nether'a gidip sadece ruh kumu alacağız. Nether'da herhangi bir keşif yapmayacağız. Nether için ayrı bir bölüm yapacağız. Bir de şöyle bir şey var. E, Tolgay'ın kanalında da şu an aynı anda o da kayıtta. Siz de isteyenler Tolgay'dan da izleyebilir. Tolgay biraz daha böyle benden bir, bir tık daha kısa yapıyor. Hani zamanınız yoksa oradan da izleyebilirsiniz.
Evet dostlar şimdi sadece ruh kumu almak için Nether'a gideceğimiz yeri belirleyelim.
Bence nereye yapalım biliyor musun?
Burası iskele diye düşünüyoruz hala.
Aynen. Şurası bak gel. Şurası bomboş.
Buraya da bir çardak tarzı bir şey giderdi ya.
Direkt ortaya yapıp ortayı şey yapalım mı?
Ne?
Base, bu şey çadırların ortası olarak portal yapalım mı?
Şu taraf da olurdu.
Şurası da olur mesela, bak burası çok müsait şöyle. Ortak noktaymış gibi.
Sandık yerinin önüne mi gelsin?
Ortak noktaymış gibi.
Yapalım bakalım. Beğenmezsek kaldırırız zaten.
Ya çok mühim değil. Bu zaten idarelik yapıyoruz. Ee, bende demir var da çakmak da varmış. Sende var mı çakmak?
Var var.
<laughs> Kanka çok kötü yere geldik lan.
Normal olarak güzel yer de ruh kumu için kötü.
Ben ben burayı hiç sevmiyorum. Çok zor.
Abo.
Bura riskli yer ya. Aa dur, şurada açılıyor. Kanka şurada rukum var da çok uzakta biliyor musun? Bir tane gördüm.
Şu aşağımızda lav var ya. Lavın kenarında vardır illa ki. Ama Warp Torch da var yanımızda.
Kanka ben hep görüyorum da çok uzak biliyor musun? Yoksa var yani. <gasps> Lan kaç kaç, bekleme orada.
Allah. Lan beni Basri arama Basri. Öleceğim. Kanka Kadir sesi aramadan dolayı çok az geliyor. Bekle.
Tamam.
Şu an her şeyi halletmem lazım. Ya Kapat şu arabayı. Kendimi bir kapatıyorum. Tamam. Şimdi dostlar burada geldik Ruh Kumu Vadisi'ne. Yakınımızda değil ama yine aşırı da uzakta değildi. Birkaç tane alalım. Geri dönelim. Fazla da Nether'da işimiz yok. Nether'a özel bölüm yapacağız zaten. Haydi.
Hayda, geleceğimiz yolun üzerinde gaz spawn olmuş.
Hallederiz ya bir şeyler.
Hadi dönelim eve ya. Tamamdır. Geçen sezon, geçen sezon ne lan? <laughs> Geçen bölüm yanlışlıkla oyun bug'ından dolayı ölen Basri arkadaşımız artık oyuna girdi.
Geçen
Yani orayı dikkatli izleyen arkadaşlar zaten yorumlarda yazmışlar. Hani Basri öldü falan diye. Hani videoda söylemek istemedik. Hani boşa bir daha oraları koymak falan istemedik. Basri oyunun bir bug'ı sonucu öldü. Hani orada kalkan tutuyordu ama bug'dan, lag'dan mı diyeyim, bug mı diyeyim, yani kalkanı çalışmamış orada. O yüzden iskeletlere öldüydü. İskelet mi? Neye öldün lan?
Ben düşerek öldüm galiba. İlk kalkanı çektim. Kalkan çekilmedi. İskelet vurdu, aşağı düşüp öldüm.
Ha, iyi o zaman. Neyse biz spawnların inşasına X P, sınırsız X P'ye devam edelim.
Şimdi aldığımız ruh kumlarını koyabileceğimiz yer burası. Ruh, şuraya çit kapılarını koyak bence. bir, iki, üç. Şu üstte de dört olacak şekilde. Bu üçünü açacağız. En alttaki kapalı kalacak. Şurayı kıralım. Bir de burası niye açık? Mağara vardı değil mi? Aynen. Tamam.
Ruk-, Rukumu koymadın ha.
Buraya ruh kumunu koyuyoruz.
Aa, okey.
Sonra buradan yukarıya kaç blok? yirmi blok falan çıkacağız.
Ee, yirmi yeter. Onu ayarlarız. Evet, aradan bir yarım saat kırk dakika falan geçti. Biz buranın build'ini bitirdik. Normalde spawnların içinde yapmayı ben düşünüyordum. Bizimkilere söylemedim. Onlar da şu an yeni duyuyorlar. Belki ilerleyen kısımda spawnların içini de ayrı bir build yaparız. Şu an böyle bir build yaptık. Ee, burayı normalde kayıt altına alacaktık ama çok fazla gidip tüf toplayıp şu blokları falan toplaması zıt pıt uğraştıracaktı. Biz de hemen iki dakika hallettik. Ee, sandıkları duvara doğru böyle bir gömdük çaprazdan. Normalde hep böyle tek tek buralara koyardık ama bu sefer bir farklılık olsun dedik. Duvara gömdük.
İskeletler de gelmeye başladı zaten.
Neyse hadi açılışı da yapsın bakalım Tolga arkadaşımız.
Dostlar bu arada biz bunu böyle spawner'dan çıkıyorlar. Yukarı doğru geliyorlar. Dönüp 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 dolaşıp geliyorlar yani kısaca. O yüzden de biraz yavaş geliyorlar. Verim düşük gibi geliyor, e, size. Ancak beklediğimiz zaman yine aynı performansı gösterecek.
Şimdi dostlar, iskeleyi bu tarafa yapacağız demiştik. Bu tarafa doğru hiç keşfe gitmedik. Bu tarafa doğru bir yolculuğa başlayalım ama ben önce bir tekne yapmam lazım kendime. Hatta biraz odun alayım.
Ben chest'ten sandıklı tekne aldım.
Aa, mantıklı dur lan, ben de al yapayım. Birazcık odun dönüştürmem lazım onun için. Bir tane şey, bir de sandık mı lazımdı onun için?
Tekne ve sandık, evet.
Ha tamam, yaptım. Hadi gidelim.
Peki.
Let's go. Bu üçlü çok güçlü. Başlayalım bakalım. Allah'ım lütfen böyle nasıl diyeyim, ileride base mace yaparsak base yapmalık yine mükemmel bir yer falan bulalım.
İnşallah.
Burada alakası küçük bir ada. Aa, orada ne var lan? Büyük bir ada. Burada Ladin.
Ama biz burada
Anlaşılan artık yolun sonu. Bundan sonrası Ladin'e gireceğiz. Minecraft'ı keşfetmeye başlayacağız artık. Burada deniz bitti. Aslında şey mi yapsak lan? Bunları burada bırakalım.
İleride gene varsa ne yapacağız?
Doğru, evet.
Ben burayı videoya alamadım sayende. Söylesene oğlum.
Oy, köy bulduk lan, çok iyi. Yakın bu arada, uzakta değil.
He.
bin beş yüzdeyiz şu an. Ee, bakayım aynen bin üç yüz.
Ama zaten zombi köylümüz var. Çok da gerek yok buraya.
Ya doğru, o da var. Aa, ileride şey var lan. Buzul bayamı var.
kanka. Harbi mi?
Basri ses su altından konuşmayı bıraksana kanka.
I am under the water.
Burada şey yok herhalde ya. Demirci var mı?
Bilmiyorum, görmedim. Kütüphaneye almadık.
Taş kesiciyi aldım. Şey bileme taşı pardon.
Çok ihtiyacımız var ya.
Bileme taşı varsa demircidir kanka.
Yok oğlum demirci değil.
Patates buldum.
Böyle etrafta duruyor ya sadece küçük bir kulübe. Aa burada değişik bir ev var lan. Ben hiç böyle bir ev görmedim.
Bu ne? Aa, demircileri bulduk beyler.
Farklı.
Bunlar demirci değil kanka.
Aa şey var lan.
Maden.
Demir.
Yanlış mı? Aa şey var. Neydi onun adı? Ee, şeylerin çıktığı lan.
Otemez.
Hayır hayır. Totem şey. Neydi onların adı? Baskıncıların he. Baskıncı kulübesi.
Pillager kanka.
He unuttum lan. Pleasure şeyi buldum.
Outpost.
He karakolu buldum. Dur bakalım oradan zırh deseni çıkacak mı?
Nereye kayboldun Tolgay? Tolgay, Tolgay. <laughs> Neredesin ama?
Kanka elini bırakmış anne gibi niye ağlıyorsun? Geliyorum dur ya.
Hayır, tamam ben
Ya
Basri.
biliyorum.
hemen şuradaki chest'i.
Bak.
O güzel şey çıktı. Neydi onun adı? Ee, zırh demirci şablonu.
Basri gelsene Basri.
Patates de çıktı.
Neredesin?
Oğlum videonun videonun özeti Basri gel.
Kanka ayrılmak yok dedik, gel şuraya.
Basri ne yapıyorsun? Basri git. Başka bir şey yok videoda yani. <laughs>
Kanka ayrılmak yok dedik, yok oldu çocuk ya.
Aynı ben size söyleyeceğim. Nereye kayboluyorsunuz siz ya bu kadar hızlı?
Bu arada bak tamamdır.
La biz bir yere gitmedik, hala köydeyim o.
Outpost'taki almam gerekenleri aldım. Biz bayağı bir ilerleyelim. Etrafı falan bir keşfedelim. İlerleyelim. Kayda değer bir yer olsa zaten kayda girer, girer sizlere gösteririz. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Aa sak şey buldum lan, kiraz ağacı buldum. Tek bir tane var. <laughs> Ulan koca biyomda bir tane var. Başka yok mu lan?
Nerede lan, ben niye göremedim hala?
Şu ileride. Tek önümüzde şu an, tam önümüzde.
Ha gördüm.
Koskoca biyomda sadece bir tane var. Ya kör gözünüzü hani hani diyeceğinizi yürüyün göreceksiniz zaten ya.
O, Basri. La ben gördüm zaten, çoğul konuşup durmam.
Yok lan, vardır etrafında bir tane olamaz ya.
Bir tane oğlum.
Bari bir tane bulduk. Onu da kırıp fidanını alalım. Base'e götürürüz. Tamamdır. Fidanını da aldım.
Dostlar burada açelya ağacı bulduk. Buranın altında Lush Caves miydi? Ondan çıkıyor işte.
Aynen.
Oradan gidip bir aksolotl alalım ya.
Alalım.
Hatta şurada mağara var otomatik açık.
Açık mı? Hadi oradan gidelim. Ya şey veren iyi olur. Açelyalar falan.
Koysana Tolga.
Basri niye alıyorsun kanka? Otizm var mı sende? La versene.
Aa burada burada gelin gelin bu tarafta.
Ölüyorsun ama.
Nereye gidiyorsunuz oğlum? Öbür taraf arkaya doğru.
Geliyoruz bir dakika, zombi kesiyoruz da.
Ha, bir sürü yaratık var burada, haberiniz olsun.
İhtiyacım var. Kalbim.
Basri atlar, atlarken alırsan bir zahmet yani.
Abo lan lan lan.
Sakin.
Lan öleceğim. Üç buçuk kalp.
Bu ne lan?
Anın şunu kes şunu kes şunu kes. Of ucuz yırttım iki kalp. Vallahi çok ucuz
Oo, bura,
Ne alaka?
yırttım.
bura dikenli işte şeyle. Diğer madenle birleşmiş. Burada bekleyeceğiz.
Dalma taş.
Allahu. Aa, iskelet şeyi öldürdü Creeper'ı. Birlikte iskelet çıktı.
Harbi lan öyle bir şey var değil mi? Dur şuradan suya atlarsam aşağıda aksolotl bulurum.
Şu an
Oğlum aksolotl spawn olması lazım şu an buralarda.
Daha yeni geldik belki ondandır.
Biri bir şeyleri patlatıyor.
Creeper patlıyor.
Evet.
Oğlum küçücük mü lan bura?
Yukarısı da var, bu kadar yani.
Çok küçükmüş.
Beklesek spawn olur da. Beklemeye değer mi?
Yani gidip tekrar yukarı çıkıp buraya dönsek yani şey olsa chunklar yeniden yüklense belki olabilir.
Ben şunlardan toplayayım da.
Topladım ben şeyden. Ye, e, neydi? O parlayan meyve. Oğlum burada çok fazla canlı var. Creeper falan da var. Aslında yukarıda da bir şey var ama acaba devam ediyor mu oradan? Bakayım. Yok devam etmiyor. Sadece şeymiş ya, yapraklar falan. Bu şeyler sarmaşık olarak kullanılıyor mu?
Bak Creeper geldi. Neyler?
Parlayan meyveler.
Ee, yok bilmiyorum.
Denemek istemiyorum.
Aa
Aa, aksatıl aksatıl aksatıl. Buldum.
la bana ver la.
Yeah.
Nereden buldunuz lan?
Burada altımızda bir tane varmış.
Al kanka.
Bana da bir tane lazım ya.
Ama pembe bu ya. Ben pembe sevmiyorum.
Oha, demir kılıç. Demir kılıçlı bebe zombi boğulmuş olmuş.
Burada bir spawn olurlar daha ya. Biraz daha beklesek.
Ben de kanka bir de
Lan sen ne ara buldun Basri?
Aa, yakın çektim buldum.
şey, sizin o taraf biraz böyle ağacın gerisinde, belki aşağılarda vardır.
Bilmiyoruz. Bir, iki tane bulduk burada.
Aa lan oğlum, lan direkt karşısında kocaman biyom var ya ya.
Geliyoruz dur.
Direkt oradan çıkın, hiç sapmayın. Dümdüz karşısına gidin. Direkt biyom var oğlum. Tamam ya, ben şu pembeyi alacağım. Hiç olmamasından iyidir en azından. Bir tane aksolotl yeter.
Burada kahverengi var. Biriniz alsaydı ya. Bok rengi güzel oluyor.
Yok, güzel değil. Dostlar şu anda bir tane bataklığın ortasında köy bulduk. Acaba diyoruz köylüleri de bataklık, yani bataklık köyü mü? Bu bataklık köy değil de köylüleri bataklık köyü mü? Onu bir merak ediyorum. Kanka yok ya, düz köylüler.
E, oğlum o bataklık yerinde spawn olmamış da olabilir.
Aa, kurbağa var.
Bataklık kısmında spawn olanlar bataklık köylüsüdür.
Hepsine bakalım.
Aa orada spawn olan var mı işte?
Şurada evler falan var, hepsine bakalım. Ya da şey, şöyle yapalım.
Ya ne yapacağız kurbağayı?
Buranın koordinatını da alabiliriz. Yani bir işte falan bir daha gelip burada köyleri çiftleştiririz yani. İhtiyacımız olduğu zaman. Bir daha köylü taşı, köylü taşı, köylüleri falan oradan buraya taşı uğraşmayız diye dedim. Ben buranın
Tamam ben koordinatı videoda gösterdim ya. Şey olur.
ben S S'ini aldım.
Bakarız.
Tamam.
İkiniz de kalın öyle kanka.
Aa harbi lan, burada bir tane var. Lan önüme çıktınız. Heh. Tam bataklık köylü olması çok iyi oldu.
Aa hem piramit hem köy var lan. Köyün de demircisi var.
Harbi mi? Güzel güzel. Ama bizde şey yok, bakır yok ki. Bakır da iyi yerden buluruz madenden ya. Çok bol çıkıyor zaten.
Çıkar herhalde.
Dur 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 dur.
Güzel güzel. Şu an oradan da şey yaparız. Neydi? Hmm, buna ne deniyordu?
Ney?
Aa, hmm, adını unuttum lan. Böyle es- eski çağlarda insanlar bir şeyleri arıyorlardı ya böyle. Yani daha doğrusu eski insanların.
Oğlum atlamayın sakın, az kalsın. Çok az kalsın atlıyordum.
Oha!
<laughs> Kanka bu ne?
Tuzağa bak lan.
Bu bir tuzağı lan bu.
Aksolotl ölür.
<laughs> Kanka ya.
Mal ya.
Suyu ben hızlıca çektim yanlışlıkla.
Bu arada güzel.
Oğlum kafa.
Oyun bizimle güzel bu arada. Tuzak. Oo, iki tane elmas.
Verimlilik beş çıktı lan.
İki elmas, bir tane de şey çıktı, şablon.
Verimlilik beş, kırılmazlık bir.
Tüy düşüşü üç mü?
Fırça için ne lazım mesela?
Oğlum bunlar ne?
Tüy düşü üç mü?
Oğlum çok güzelmiş lan burası.
Oy.
Hadi geri çıkalım.
Güzel şey çıktı da keşke bir de.
Ya adını unuttum.
Bakır mı istiyorsunuz?
Kanka şey oluyor ya, bak ben daha daha düzgün anlatayım mı?
Bakır mı lazım?
Heh.
Arkeolog tamam.
Arkeoloji yeri işte.
Tamam, arkeoloji yapacağız işte burada şimdi.
Hadi.
Bakırı ne yaptınız?
Bende.
Ben bulmadım.
Tamam, onları pişirelim, craft table yapın da.
Bende lan bende bende alo.
Tamam oğlum duyuyoruz.
Ha tamam.
Pide lazım ya kanka. Fırın yapmanız lazım.
Kanka tüy lazım.
Lan adamda şey var, külçe var. Külçe almış. Bizde tüy yok ama.
Ha külçen var tamam.
Abi sen buraya nasıl koydun lan?
<laughs> Normal su.
Ben orta orta bloğa koydun sandım ben.
Peki,
Oğlum ta- tavuk nasıl bulacağız?
tavşan arıyorum. Ha, tavşan ne alaka? Tavuk evet doğru.
Çölün ortasındayız.
Köyde vardır belki.
Lan evde. Aha karşıda da var.
Çölde tavuk çıkmaz kanka.
Karşıda da var.
Ney lan?
Ben görüyorum, sen sizde çanklar görünmüyor ama karşıda da var bir tane piramit. Şu an tam baktığım yerde.
on yedi çankla ben nasıl göremiyorum?
Kanka yirmi çankta ben göremiyorsam.
Oğlum direkt karşıda lan.
Gidiyoruz, bekle ya.
<laughs> Biz en iyisi birkaç tane tüy işte fırçalar ayarlayalım ya.
Kanka ben deve buldum. Eğerim de var, ben bir bineceğim buna.
Dur dur beni de al.
Gel.
Beni de al, ben de bilmek istiyorum.
Atla.
Geliyorum. Direkt şu bizim karşıdaki piramidin hemen burada normal Minecraft var. Yani <laughs> Minecraft normal.
<laughs> Normal Minecraft.
Oradan tavuk kesip fırçalar yaptık. Biraz arkeoloji yapalım bakalım. Hemen bas burada ayarlamış. Hemen bunu kırıyorum. Ne geldi? Aa şey geldi. Çömlek parçası geldi. Bitir.
Elmas buldum. <laughs> Elmas buldum.
O adam elmas buldu lan. Şansa bak.
Tekte mi ya?
He, pot.
Vay.
Altında da şey var. Pot var. Şundan ne gelecek? Bundan da pot geldi. Oğlum oha. Ben de direkt bir şey oldu.
Tamam, bir tane daha. Ha, bundan da şey.
üç lan üç tane pot buldum.
Saksı mıydı neydi?
üçü de bitir.
Bu saksı mıydı? Saksının çömlek. Bu da Wither hem de.
Oha oğlum o da bitir. Oğlum bug'a mı girdi bu oyun?
Yok lan, bana okçu çıktı.
Ya bana da okçu çıktı.
Hayır oğlum ben de dört tane şey kap şey hmm, arkeoloji yaptım, temizledim yani. Dördünden de şey geldi. Wither kafası geldi.
Tamam, bana bana okçu çömlek geldi. Okçu çömlek parçası.
Allah Allah, normalde hiç olmaz ya.
Ana lan.
Başka zaman Wither kafası istesem herhangi bir Wither kafası gelmez. Aa dur lan, biz öbür şeyi yapmadık, piramide oraya gidelim.
Öbür şey.
Tamam, ikinci yani daha doğrusu ilk bulduğumuz piramide geldik. Burayı da birazcık şöyle bir kazalım. Umarım doğru yeri yapıyoruzdur. Aa tamam, şurada var.
Aha burada.
Aşağıda da var bir tane.
Elmas çıktı lan.
Yine Wither kafası geliyor bana. Oğlum yine Wither kafa. Bak şaka yapmıyorum. Beşinci oldu bu. Oha oğlum.
Kapat.
Bende mi problem var? Bak yine var. Bak izle şimdi yine Wither kafası. Yok hayır.
Yok, Wither değil.
Hayret, başka bir şey geldi. Şey madenci geldi.